Ya bir ilçe başkanı çıkıp da diyemez mi ya sen benim üyeme darbeci diyemezsin diyemez mi? Hayati Başkan'ın yani muhalefetlik yaparken çekimselliği var.
Öncelikle bu 9 arkadaş niçin istifa ettiniz? Sizi ne rahatsız etti ki istifa ettiniz?
Öncelikle şuradan bir başlayalım. Biz istifa edeli 3 ay oldu. 3 ve 4 ay civarında bir ay. Şubat'ın ortalarında biz istifa ettik. İstifa etmeye gerekçemiz aslında mevcut seçtiğimiz ilçe başkanının Sultanbeyli'de muhalefet olamaması. Yani biz gözledik ki seçtiğimiz ilçe başkanı iktidar gibi davranmak yerine muhalefet bir parti olarak, zaten ana muhalefet bir partiyiz, buradaki mevcut belediyeyi ve mevcut iktidarı zora soksun. Eksiklerini, hatalarını gün yüzüne çıkartsın gözledik. Ama ne yazık ki mevcut Hayati Bozkaya sadece birkaç esnaf ziyareti gezerek, birkaç resim paylaşarak, birkaç dernekleri gezerek, cenaze törenlerine katılarak bunu muhalefetlik sandı. Ve bizler de buna defalarca dile getirdik. Muhalefetliğin bu şekilde olmayacağını, biz çünkü ana muhalefet partisiyiz. İktidara yürüyoruz. Daha gür bir sesle sokaklarda sesimizi çıkarmamız gerekirken maalesef ki mevcut başkan, geçici görevlendirilmiş başkan Hayati Bozkaya tamamen sanarsın ki belediye ile içli dışlı, sanarsın ki Hüseyin Keskin'le beraber çalışıyor. Bu konumda yer alıyordu.
İstifa ettikten sonra yerel basında bazı arkadaşlar bunlar mezhepçilik yapıyor, bunlar Alevi olduğu için Hayati'ye karşı tavır aldılar, istifa ettiler diye yazdılar, çizdiler, konuştular. Ve burada Hayati Bozkaya da sessiz kaldı. O süreci anlatır mısınız? Yani siz ne söylediniz ya, bak başkan böyle böyle haberler çıkıyor. Siz mezhepçilik yaptınız mı?
Şimdi öncelikle ben bir Aşık Veysel'in bir kıtasıyla size örnek vereyim. Aşık Veysel şöyle diyor. Dört kitabın dördü hak, fakir görüp ırk ayırmak insanlığın yüz karasıdır diyor. Aslında manası çok derin bu cümlelerin. Şimdi biz özellikle 9 arkadaşımız değil, yönetim kadrosunda bulunan 13 arkadaşımız Alevi. Yönetim kadrosunda bulunan 13 arkadaşımız Alevi. İstifa eden arkadaşlardan 9'undan 10'duk hatta. Bir tanesi sonra tekrardan ikna edildi. 7'si Alevi. Ya biz dilimizi yakıştıramıyoruz. Çünkü bizim Kabe'miz insandır. Biz bu şekilde dünyaya geldik. Bu şekilde eğitim aldık. Bu şekilde örf, adet, kültür içerisinde yaşadık. Arkadaşlarımızdan da çok özür dilerim.
İki arkadaşımız da Sünni. Ve birisi de aynı zamanda Karslı. Yani istifa eden arkadaşların bir tanesi de Karslı. Biz 9 arkadaş mezhepçilik yapmış olsaydık veya da Alevi Sünni çekişmesi sokmuş olsaydık ilk başta Hayati Bozkaya'yı ilçe başkanı yapmazdık. Hayati Bozkaya'yı ilçe başkanı yaptırmazdık yani.
Ki karşısında rakipleri Murat.
Kesinlikle yani örnek veriyorum Murat Kantekin dede, Özgür Erdem dede çocuğu. Yani iki tane dede dururken biz Hayati Bozkaya'yı tercih ettik. Çünkü bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nde mezhepçiliğe yer yok.
Siz dediniz mi ona bak başkan bu yerel basında bazı arkadaşlar mezhepçilik yapıyor, bizi bundan suçluyorlar. Siz niye sessiz kalıyorsunuz? O dönem Hayati niye sessiz kaldı bunlara?
Bunlar ilk başta biliyorsunuz ki geçici 2 haftalık süre içerisine Mazlume Oruç il başkan yardımcımız buraya atanmıştı geçici olarak. O süre zarfında yerel basından bir iki arkadaşımız Mazlume Oruç'un Sivaslı ve Alevi kökenli olduğunu dile getirdi, hitap ettiler. 9 kişinin istifa edenlerinde mezhepçilik yüzünden Alevilik konumundan istifa ettiklerini dile getirdiler. Oysa ki tamamen Mazlume Oruç birinci konu Sivaslı değildi. Bu kesin yani Sivaslı değildi kadın bir defa. Yani ikinci günde Hayati Bozkaya'ya, Mazlume Oruç Başkanımıza, hatta biz görseller atarak başkanım bak bizim üzerimizden böyle kirli oyunlar oynanıyor diyerek de dile getirdik. Atandığı gün itibariyle basın açıklaması yaptı Hayati Bozkaya ilçe binasında. Çünkü geçici olarak atandı. Tüzüğümüz gereği geçici olarak atandı. Hayati Bozkaya orada çıkıp gerçekten de milliyetçilik yapmasaydı, ayrımcılık yapmayacağını bilseydi çıkıp o kürsüde şu cümleyi kullanabilirdi. Arkadaşlar, bazı yerel basındaki arkadaşlarımız benimle görev yapan ve yollarımız ayrı düşen arkadaşlara mezhepçilikle suçladı. Ben bu arkadaşları kınıyorum. Aramızda mezhepçilikle alakalı bir gündem yoktur deyip altını çizmesi gerekiyordu. Ama tam tersine Hayati Bozkaya yerel basındaki bazı arkadaşları eleştireceği yere orada bizleri eleştirmek kaygısında bulundu. Şimdi biz soruyoruz Hayati Bozkaya'ya. Biz senin Sünni olduğunu bilmiyor muyduk? Eşinin türbanlı olduğunu bilmiyor muyduk? Senin Kars'ta olduğunu bilmiyor muyduk? Da seni getirdik ilçe başkanı yaptık. Ve bunlara sessiz kaldın. Çünkü tekrar söylüyorum, haksızlık karşısında diyor susan dilsiz şeytandır diyor.
Siz yetersiz gördünüz onu bir ilçe başkanı olarak. Bunu içeride kendisine de söylediniz. Bütün sorun bundan mı kaynaklandı?
Kesinlikle. Şimdi bilgisi olmadığını dahi dile getirmiş birkaç sefer. Şunu soralım. Birinci sorumuz, Deniz Demiralp niçin istifa etti?
Deniz Demiralp niçin istifa etti?
İlk istifa edenlerden o mu vardı?
Kesinlikle.
Niçin istifa etti?
Deniz Demiralp Hayati Bozkaya ile beraber çalışıyordu. İkisi beraber çalışıyordu. Diğer geride kalan 16 arkadaşımızı, 15 arkadaşımızı hiçe sayılıyordu. Ve sonradan bir iki arkadaş dahil oldu işlerine. Geride kalan bütün arkadaşlarımız yönetim kadrosunda değiliz de sanki. İlçeye sıradan gelen bir vatandaş gibi gelip gidiyorduk. Biz ilçe yönetiminin ekip ruhuyla olduğunu, sokakta mücadele olduğunu biliyoruz. Çünkü biz sokaktan geldik. Mücadelenin, çalışmanın ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Hayati Bozkaya atandıktan sonra geçici olarak Sultanbeyliği'ne mevcut bizlerin oylarıyla milletvekili olanlar, PMY üyesi olanlar, başta Eren Erdem ve Eren Erdem gibi birkaç milletvekilleri Twitter üzerinden Hayati Başkanım sonunda zorlu mücadelemize rağmen seni atayabildik cümlelerini kurabiliyorsa ben burada evet doğru milliyetçilik arayabilirim. Memleketçilik de arayabilirim burada ben.
Eren Erdem böyle bir tweet mi attı?
Tabii ki. Twitter duruyor.
Twitter'dan ona sahip çıkıyor. Burayı bilmiyor ama Sultanbeyli'ndeki.
Yani Sultanbeyli bilmiyor ne olduğunu. O zaman Eren Erdem'e soralım. Dergahlara gidiyorsun. Kitap yazdım diyorsun. O zaman bu 9 arkadaş mezhepçi mi Sayın Eren Erdem? Bu 9 arkadaşımız mezhepçi mi? Sen buranın aslını aslarını bilmiyorsun. Çıkmışsın Twitter'da diyorsun ki sen atattırana kadar neler çektik diyorsun. İşin bir garibi var. Ya şimdi Hayati Bozkaya atanıyor ve çıkıyor diyor ki itibari iade diyor. Ve bu 9 arkadaşımızı itibarsızlaştırıyor bir nevi. Bu cümlenin altında bu yatar. Biz şunu sormamız gerekiyor 9 arkadaş olarak. Ben 9 arkadaşım adına soru soruyorum sadece. 1. İstifa eden 9 arkadaşımız mezhepçi mi? 2. İstifa eden bu 9 arkadaşımız itibarsız mı? 3. İstifa eden, gecesini gündüzüne katan bu 9 arkadaşımızı hiçe sayıp dinlemeyen, başta Eren Erdem ve Eren Erdem gibiler olmak suretiyle madem çok biliyorlarsa gelsinler Sultanbeyli'yle çalışma yapsınlar.
O zaman Hayati Bozkaya yukarıda birileri koruyor yani.
Yani kesinlikle yani. Bunda şüphesiz yani bunu herkes bilir. Örgüt de bilir yani bunu. Bunu örgüt de bilir. Biz Sultanbeyli'nin gece ve gündüzünde katarken nöbet tuttuğumuz zamanları çok iyi bilirsiniz.
Hı hı.
İYİ Parti ilçe başkanımız da bilir. Zamanında Murat Kantekin başkanımız da bilir. O zamanın yönetiminde adaydı. Özgür Erdem de bilir. Bizim nasıl gece gündüz çalıştığımızı çok iyi bilirler. Bu 9 arkadaşımız sadece isim olarak görünen 9 arkadaştır. Her dağın arkasında bir fırtına kopar.
9 arkadaşın da arkasında bir kitle var tabii ki. Tüzüğümüzün 24. madde 5. fıkrasına göre atanma gerçekleştirildi. İllerde 40 gün, ilçelerde 35 gün.
Ya bu süre doldu.
Kesinlikle bu süre doldu. Pandemi süreci vesaire yasaklardı doldu. Haziran'ın 15'inden sonra kongrelerin açılmasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşen ilçeleri seçime gitmesi gerekiyor. 9 arkadaşın iradesiyle. Evet, biz istifa ettik. Çünkü bizim tüzüğümüzde bu da gerekiyor. Bazı arkadaşlar, az önce bahsettiğimiz yerel basındaki arkadaşlar ya bizi darbecilikle itham etmiş. Ya bir ilçe başkanı çıkıp da diyemez mi ya sen benim üyeme darbeci diyemezsin diyemez mi? Sen benim yöneticilikten istifa etmiş arkadaşıma mezhepçi diyemezsin diyemez mi?
Bu tapu eyleminde ben onu haberleştirdim, videoya çektim. Başkanı gelmedi oraya. Orada dikkatimi çekti belediyenin önünde. Hayati Bozkaya oraya geldi. Yukarıya çıkıp Hüseyin Keskin'le görüşüp aşağıya indi. Hiçbir ilçe başkanı gitmezken siz bu olaya niye dahil oldunuz?
Aslında Hayati Başkan orada bulunmaması gerekiyordu. Birinci kural. İkinci kural, Hayati Bozkaya'nın Sultanbeyli Belediye Başkanı'nın yanına çıkarak halkı sakinleştirmemesi gerekiyordu. Gerekiyor derken şöyle, halkı kışkırtması gerekiyordu demiyorum. Diyorum ki bırak halk hakkını arasın. Sen de çık de ki evet haklısınız. Biz ana muhalefet partisi olarak yalnızdayız de.
Orada öyle bir şey söyledi mi? Ben görmedim. Söyledi mi?
Onu ben de duymadım. Sadece rayiç bedellerinin ay tarihinin uzatılacağına dair Hüseyin Keskin'le görüştüğüne dair beyan söyledi sadece. Ama bu halkı takdim etti mi? Etmedi. Tek o süreç değil. Aynı zamanda biliyorsunuz ki bazı yerel basında da yer almıştı. Belediyenin hemen karşısındaki binanın bir tanesi de kaldırıma yangın merdiveni çıkmıştı. Biz bunu da gündeme getirmiştik o zamanlar. Hayati Bozkaya önderliğinde. Hayati Başkan'ın bir AK Parti sempatizanlığı var. Yani AK Parti sempatizanlığı var derken yani muhalefetlik yaparken çekimselliği var. Bugün Ersoy Hastanesi kaldırıma çıkmışsa, kaçak yapı yapıyorsa
Tabii bu muhalefet yok ki burada.
sen muhalefet partisisin, yapamazsın. Çık, eleştirelim. Basını çağıralım. Genel basını yayın yapalım. Çünkü muhalefetlik bu şekilde olur. Evet, yapıcılık yönümüzde olması gerekiyor. Mesela nasıl olması gerekiyor? Bir yerden bir halkımızın büyük bir ihtiyacı olduğu zaman evet elinden geliyorsa tabii ki belediye işbirlik yaparak yapabilirsin.
Ya gerçekten muhalefet yapacak bir adayınız var mı? Böyle bir isim belirlediniz mi?
Şu an belirlemedik ama kesinlikle çıkaracağımızdan emin olsunlar. Güzel, sert ve gerçekten de Sultanbeyliğine muhalefetlik yapabilen cesur birini çıkaracağız. Gerçekten de Hüseyin Keskin'e sen asfalt attın, asfaltın parası nereye gitti diye sorabilecek birini çıkaracağız.
Hüseyin Keskin'e işte şurada bu oldu. İşte deprem olduğu zaman insanların toplanma alanları nerede diye sorabilecek cesur yürekli bir ilçe başkanı çıkaracağız.
O yaşadığınız sizin hemşeri derneğiyle aranızdaki sorun ne? O dernek ne yaptı ki burada? Siz onunla davalık mısınız? O olay ben tam bilmiyorum ama.
Kars, Ardahan, Iğdır deniyor. Bizim istifamızdan sonra Hayati Bozkaya'ya bir metin hazırlamışlar.
Destek metni.
Destek mesajı olarak bir sosyal medyadan paylaşım yaptılar. O destekte 9 arkadaşın darbe yaptığı, 9 arkadaşın mezhepçi olarak Alevi olduğumuza dair, Hayati Bozkaya'yı düşürdüğümüze dair cümleler yazıyordu. Hatta da sosyal medyasında hala duruyor. O paylaşımdan sonra ben kendim şahsım Dursun Yüksek olarak Kars, Ardahan, Iğdır derneklerini mahkemeye verdim. Mezhepçil konudan taviz vermeyiz. Bizim partimiz Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir parti değildir. Genel başkana kadar çıkmadığından ben eminim bu mezhepçilik konular. Ama belli az önce söylediğim gibi birkaç milletvekilinin bilgisi dahil olduğundan çok eminim.
Peki Erener'den bu mevzuyu bilmiyor mu? Buradaki bu size yapılan olayı.
Zaten Eren Erdem'e kızdığımız nokta bu. Eren Erdem'e kızdığımız nokta bu. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin PYM üyesisin. 9 arkadaş istifa etmişse madem bir kişiyi destekleyeceksin, önce bir gel 9 kişinin niçin istifa ettiğini bir dinle. Arkadaşlar niçin istifa ettiğinizde yine Hayati Bozkaya'ya destek mesajı yaz.
Aslında tarafsız kalması lazım onların.
Ya kesinlikle yani. Çünkü benim oyumla oradasın sen. Sen benim oyumla oradasın. Bu süre içerisinde şöyle toparlamak gerekiyor. Ya bu 9 arkadaşın başına bu mezhepsel konuda bir olay gelseydi bunun sorumlusu başta Hayati Bozkaya, Eren Erdem, Kars Ardahan Iğdır Dernekleri ve aynı zamanda sosyal medyasında paylaşan yerel basın. Ve hala Hayati Bozkaya çıkıp Alevilerden özür dilemedi. Hayati Bozkaya çıkıp Alevilerden özür dilemesi gerekiyor. Kesinlikle. Buradan genel merkezimize de İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'na da çağrımızdır. 15 Haziran'dan sonra Sultanbeyli'nde kesinlikle seçim istiyoruz. Sultanbeyli seçime hazır. İktidara gidebilmemiz için yerelden genele gitmemiz gerekiyor.
Buradan Hayati Bozkaya'da söz hakkı veririz. Yani senin videoya paylaşalım. Bakalım kendisi bunlara ne cevap verecek. Onu da merak ediyorum.